Sizlerle birlikte efsane modda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğim. Yanımda Ahmet Eren var. Ahmet Eren gel.
Geliyorumdur. Geldim.
Ne haber?
Merhaba. Ben geldim.
Şimdi ah! Şimdi durun.
Bak bende ne var?
Aa, Ahmet Eren'in elması var.
Elmas, dur bekle sana da vereyim. Al. altmış dörtlük senin, otuz altılık benim.
Hayır, siz senin.
Eyvah.
Ben de ya, bir şey olmaz. Zeynep vardı arkadaşlar. Özür dilerim.
Evet, özür dileriz.
Şimdi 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 odun toplayalım Ahmet Eren biz.
Bekle. Dur ilk dur ilk çubuk şey eşya yapma masası yapalım dur.
Elmastan kılıç. Sen yap, ben elmas toplayayım.
Hayda, madende miyiz oğlum?
<laughs> Vay, değerli bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak. Demir de buldum. Ama demir bana lazım. La.
Boş ver, demir elmas var. Elmas buldum ben, madene gittim. Dur bununla.
altmış iki tane altmış dörtlük mü?
Yok, bir tane daha kırmam lazım.
Bir tane kırsan yeterdi de neyse hadi. Ben şimdi ben şimdi şey yapayım. Şu şunları toplayıp yatak yapayım.
Koyun koyunu öldürdün mü? Yün var mı?
Günü yapacağım, dur. Koyun varsa yaparız.
Hı.
Elmastan yatak olsaydı çok iyi olurdu.
Niye sessiz konuşuyorsun?
İşte. Ama şimdi ne yapalım? İstiyorsa pembe yatak yapayım. Aa, köpek.
Bana, bana, bana
Vallahi billahi köpek. Gel Ya, kaç lan. Kaç.
o nasıl ses? Peki.
Sırttırırlar güzelim ben.
Neredesin? Oh kafam. Hasan kafanı çarptım.
Sırttırırlar güzelim ben.
Ambulans ara.
Ya telefon mu var? Minecraft'ta telefon bile yok.
Çünkü telefon modunu açmadık o yüzden.
Ay sana bir şey oldu mu? Çok fena düştü çocuk.
Hasan neredesin?
Hmm. Koyun yok. Vallahi koyun yok. Koyun yok abi. Ay.
Gel balta balta al.
Kolun yok. Aa, elmastan balta. Ver.
Al.
Odundan ev yapar.
Odundan mı?
Hmm.
Elmastan yapsak.
Elmas ver o zaman yapalım.
Elmas var ya sende.
Biraz daha ver. Yetmedi. Yedi tane var. Biraz daha var. Yedi tane. Biraz daha ver. Bloktan yedi tane çıktı.
Dur. Ne?
Yedi tane çıktı bloktan.
Hayda. Dur bekle.
Elmastan bir kaldı. Bundan anca yemek kalır.
Dur bakayım. Bende elmas blok var mı? Dur.
Kaç bir sürü elmas blok varsa onları bana verir misin?
Tamam.
Ama yarısı üç tane ver bana yeter. Hmm. Neyse ben odunu toplayıp çubuk falan toplayayım.
Tamam, ben de bakıyorum var mı?
Hemen kırıyor ya bu elma. Durup dururlar gözlerime bak. Durup. Bir de elmas makinesi yapsana.
Yapamam. Nasıl yapayım? Elmas makinesi yapmam için Hasan'cığım yaratıcı modda olmamız lazım.
Doğru.
Hayat, hayatta kalmada komut bloğu şey olmuyor ki.
Lan.
Kim vuruyor?
Zombi.
Akşam mı oldu?
He.
Doğruyu söyle. Allah, zombi geliyor.
Doğruyu söyle.
Hasan beni beni kurtar. altmış şey. Oh. Elmas blok varmış. Dur sabah yapayım. Dur. Allah dur dur dur. Lan vuruyor vuruyor vuruyor. Allah Hasan öleceğim öleceğim. Öldü. Elmas blokları al. Elmasları elmas.
Oha, bu kadar elmas blok nereden? Lan.
Dur dur geldim. Baltayı aldın mı? Baltayla saldır.
Zaten yapıyorum öyle.
Hah, son anda.
Sim pam pam bari bilop.
Hasan birazcık daha düzgün söyle. Allah. Birazcık daha düzgün söyle şarkıyı.
Sim pam pam bari bilop.
Simpapa.
Ya öldüm.
Dur dur dur. Allah Allah bana vuruyor. Kaç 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 kaç. İskelet çıkmasın da. Ay gel Hasan buraya.
Vallahi var iskelet.
Allah o zaman. Allah. Hala vuruyor Hasan ya. Şu ağacı dik.
Lan Ahmet Eren yardım et.
Aha da balta.
Hayda bunlar birbirlerine saldırıyor.
Alperen yardım et.
Zombi zombiye karşı Hasan. Allah.
Hani hakikaten.
Hasan ölüyoruz.
Hayır, iskelet zombiye karşı.
Tavuk. Çabuk beni koru sen.
Dur şey alayım.
Haydi yaptım son anda.
Oh.
Allah hala vuruyor.
Lan.
Yanarken vuruyor.
Tamam tamam, özür dilerim. Ha.
İskelet zırh giymiş yanmıyor. Allah. Zırhlı iskelet. Ölüyorum.
Ha. Ölemeyiz oğlum. Ölemeyiz oğlum.
Saldır. Saldır.
Ölemeyiz oğlum.
Hasan saldır.
Ölemeyiz oğlum.
Saldır saldır.
Hey.
Allah. Ah vur. Ay gitti.
Ay.
O kemik.
Ne çıktı?
Kemik tozu yapalım mı?
Başka?
Kemik tozu yapalım.
Başka ne çıktı?
Dur.
Hey, bahçeye yapak mı?
Dur bahçe. İlk önce evi yapalım da. Ona bak. Hayda. Elmas bloklar düştüydü.
Alperen sana. Yo, bende var ki, ben al ben aldım.
Aa tamam sen aldın mı? Hadi eve başla.
Ah tamam. Hadi başlayak. Dur bir tane ben biraz daha blok yapıp geleyim. Biraz elmas var da elim.
Elmas kaldı mı?
Elmas blok hala bir sürü var. Ama dört elmasımız kaldı. Bir tane blok yap.
Bende kaç tane? Hayda. Yoksa bende hiç mi yok elmas?
Sana biraz ver.
Aa bende hiç elmas yok.
Ben sana verdim ya.
Sen elmas blok verdin. Elmas vermedin. Ha dur o kadar da olmasın. E dur kazma. Kazma yapmadın. Ah dur elmas blok iyi ki var ha. Dur. Çalışma masası. Ah burada. Örümcek geliyor. Gel buraya sen ne işin var? Vuruyor vuruyor.
Abi her elmas.
Hmm. Ne yapacaktık Hasan?
Ev.
Hayır. Ben ne yapacaktım? Çalışma masasını. Ha dur kazma yapacaktım değil mi?
Hı hı. Elmas elması hemen kırar değil mi?
Hasan bana elmas ver.
Tamam dur.
Varsa.
Yok ki bende elmas. Dört tane var.
Hayda baltayla kırılır mı?
<laughs> Kırılır. Bak kırıldı. Lan. Kırıldı lan. Aa bak kırıldı.
Kırıldı da kazmayla daha iyi kırılır.
He.
Hani bana elmas ver.
Bak şurada var.
Çubuk da ver. Çubuk çubuk.
On dört tane vereceğim. Al.
Üç şey altı tane ver.
Bak.
İkimize de yapacağım kazma.
Altı tane yok. Neyse dur ben yapayım. Allah kim vurdu lan?
Ha.
Şu elmas blok.
Nerede kaz şey şey nerede?
Şu elmas elma. Heh, heh.
Heh, tamam.
Elmas bloklardan yapayım ben, dur.
Elmas bloktan elmas yap.
Hı, evet yaptım bile.
Yap işte. Zırh bile yaparız bu elmaslarla.
Aynen. Dur şöyle.
Ama ben şuraya nasıl çıkacağım? Bir tane blok koyarım.
Bana iki tane de çubuk vermen lazım.
Bir tane de blok.
Dur varmış burada. Peki.
Anteren sen şunları kazmayla kır, tamam mı?
Ney? Tamam dur yapayım da öyle.
Şunları. Allah.
Hayda envanterde ya.
Anteren şöyle atla işlemiyor. Şöyle şöyle atla işlemiyor ne?
Envanter Hasan. Slot kalmadı.
Blok derken.
Şu. Şunlar. Onlar slot. Slot kalmadı şimdi de yapamıyorum. Dur şunu atayım bari.
Anteren.
Dur ya da şunu şöyle koymam lazım. Hı. Şunu şöyle. Hı. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şöyle. Hı.
İki tane mi yaptın?
Bir. Dur şöyle. Şunları. Hı. Al. At.
İki tane mi yaptın?
Dur şunu at, fazla geliyor. Atamıyorum.
Anteren şunları kır.
Hasan elmasları atamıyorum. Hayda. Heh, attım sonunda.
Anteren ben düştüm. Heh, tamam.
Dur neredesin?
Elmasları ben aldım. Vereyim mi?
Boş ver verme.
Hey, elmas elimde yok.
Dur kazma dur kazma dur kazma vereceğim.
Evet şimdi arkadaşlar Ahmet Anne hala oynuyoruz. Ses çıkartmayı unuttuk. Şimdi Ahmet Anne verdi.
Ha, dur. Dur.
Sağ ol. Şimdi ben şunları bir kırayım.
Dur.
Hı.
Hasan.
Ne? Tamam. Evet arkadaşlar bu video burada sonunda ve.